Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün size iki haberim var. Unutmadan söyleyeyim, günlerden cumartesi, hafta sonuna geldik. Hayırlı uğurlu bir hafta sonunuz olur inşallah. Arkadaşlar birinci haberim İsviçre'den, Basel Havalimanı'ndan. Basel Havalimanı'nda iki bavulda kırk altı bin kaçak sigara yakalandı. <clears throat> Haber Zafer Atamer. Basel Havalimanı'nda bir yolcunun iki bavulunda iki bin üç yüz paket gümrüğe beyan edilmeyen kaçak sigara bulundu. Gümrüğe olaysız geçeceğini düşünen kaçakçı gümrük memurlarının adeta hışmına uğradı. Basel Havalimanı'nda yirmi dört Şubat'ta yapılan bir gümrük kontrolünde bir yolcuya ait iki valizin içinde gizlenmiş iki bin üç yüz paket sigara bulundu. Bu kaçak sigaraları getiren kaçakçının Türkiye'den geldiği belirlenirken malları gümrüğe beyan etmediği de anlaşıldı. Yaklaşık on iki bin franklık cezayı ödemeyen kaçakçı adamın mallarına el konulurken kaçakçı hakkında cezai işlem de başlatıldı. on iki bin frank para cezası, elinden bütün sigaralar gidiyor. Yani arkadaşlar <coughs> bilmiyorum ama ben artık yani gerçekten ben anlamıyorum. Siz sizler bana yorumlarda yazın, sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda ve hiç e, zaman kaybetmeden e, tekrar konumuz Sıla Yolu. Tekrar üzücü haberimiz, tekrar para yakalanmış. Almanya ve Hollanda'dan Türkiye'ye giden iki araçta iki yüz bin euro yakalandı. Almanya ve Hollanda'da Türkiye'ye giden iki ayrı araç Bulgar ve Sırp gümrük kontrollerinden kaçamadı. Her iki araçta toplam iki yüz bin euro ele geçirildi. Bulgaristan'ın Kapitan Andreevo ve Sırbistan'ın Prezevo sınır kapılarında geçtiğimiz günlerde yapılan gümrük kontrollerinde Türk vatandaşları tarafından sürülen iki ayrı araçta iki yüz bin euroya yakın nakit ele geçirildi. Bulgar gümrüğünde yüz elli üç bin euro ele geçirildi. Bulgar yetkililerince yapılan açıklamada Hollanda'dan gelip Türkiye üzerinde Irak'a gitmek olan Türk plakalı bir kamyon yirmi üç Şubat tarihinde Kapitan Andreevo sınır kapısından detaylı incelemeye alındı. Bir Türk vatandaşı tarafından kullanılan araçta yapılan kapsamlı incelemede soğutma ünitesinde torbalar içerisinden nakit para olduğu tespit edildi. Yapılan sayımda toplam tutarının yüz elli üç bin euro olduğu görüldü. Svilengrad Haskovo Bölge Savcılığın tarafından sürücü hakkında yasal işlem başlatıldı. Kapitan Andreevo sınır kapısından bu yılın başından bu yana toplam yedi yüz on altı bin euro nakit ele geçirildiği belirtildi.
Arkadaşlar bu sırf Kapitan Andreevo sınır kapısında yakalanan para ve bildirilen, yani hepsini e, gazetelere, e, haberlere bildirmiyorlar. Sırp gümrüğünde kırk üç bin euro ele geçirildi. Sırp yetkililer tarafından yapılan açıklamada Almanya'dan Türkiye'ye seyahat eden bir çiftin kullandığı B M W marka aracın yirmi yedi Şubat gece yarısı Presevo sınır kapısına geldiği ve aracın detaylı aramaya alındığı belirtildi. Araçta yapılan inceleme sürücünün yeleğinin iç cebine poşetlerde iki yüz euroluk banknotlar şeklinde toplam kırk bin euro sakladığı, eşinin çantasında da bir poşet içerisinde üç bin euronun tespit edildiği belirtildi. Açıklamada sürücüye ve refakatçisine yasal sınır olan on bin euronun iade edildiği, resmi olarak bildirilmeyen paralara ise ceza ödenene kadar el konulduğu belirtildi. Bu haberimiz son haber nokta e u. <coughs> Arkadaşlar, e, bugün ikinci Mart. Biliyorum bir, bir iki aya kadar e, Sıla yolu sezonu başlayacak. Nisan ayında, Mayıs ayında artık yavaş yavaş, bilhassa Haziran, Temmuz hepimiz gideceğiz. İnşallah kısmet olursa. Ama diyorum ki kurallara uyalım. Bakın bu videonun altında da link var. Ona tıkladığınız zaman neler götürebilirsiniz, neler götürmezsiniz. Sınırlarda, kapılarda neler serbest. Özel olarak videosunu yaptım. Yalnız paraya gelince kontrol edeyim, on bin euro değil dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro serbest. <clears throat> Bunun yanında peynir ürünleri, süt ürünleri, bunların hepsinin açıklamasını yaptım. Ne kadar leblebi götürürsünüz, ne kadar leblebi getirirsiniz. Şimdi bazısı diyor ki ben diyor Türkiye'den getireceğim. Bazısı diyor ki ben Almanya'dan Türkiye'ye sucuk götüreceğim. Bazısı diyor ki ben diyor köyümden sucuk getireceğim veyahut da pastırma getireceğim. Bizim köyün sucuğu pastırması daha iyi. Arkadaşlar her, herkes e, bir şeyler götürmeye, getirmeye bir düşüncesi var yani. Adam derken şöyle bana yorumlarda da yazdınız. Benim köyün diyor beyaz peyniri diyor ben Almanya'da bulamıyorum diyor. Ama beyaz peynir süt ürünü. Yolluk getirebilirsin. Yani bir teneke beyaz peynir getiremezsin. Yasak. Bunun cezası var. Sucuk, et ürünü. Yolda yiyeceğin kadar. Ama tabii adama diyemezsin ben e, yolda yirmi kangal sucuk yiyeceğim diye. Her şeyin bir sınırı var, hudutu var. Onun için arkadaşlar dikkat edin, cezaları cezaları gerçekten e, çok yüksek. Şimdi bana soruluyor mesela zeytinyağı ne kadar? Bir litre serbest.
Ama benim yanımda beş litrelik var. Bulgaristan gümrüğü de şimdiye kadar göz yumdu. Sırbistan da gö- göz yumdu. Macaristan da göz yumdu. Sigarada çok dikkat edin. Bakın. Çok kişi zannediyor ki iki karton serbest. İki karton serbest değil. İki kart, iki paket Bulgaristan ve Yunanistan için iki paket serbest. Karton değil. Bir kartonun içinde on paket var. Buna dikkat edin. Yani iki karton sigara için bir sürü para cezası ödersiniz. Ve defalarca da söylüyorum ve hala defalarca söyleyeceğiz. Neden? Arkadaşlar yeni yeni gençlerimiz var. Ee, ilk sefer Türkiye'ye gidecekler, bilmiyorlar ne serbest ne serbest değil. Onun için dikkat. <coughs> Bulgaristan, Yunanistan iki paketçik serbest. Karton değil, aklınızda bulunsun. Süt ürünlerine dikkat. Et ürünlerine dikkat. Zeytinyağısını seksen litre götürürsen dünyanın cezasını ödersin. Götüren de var. Götüren de var. Ee, teneke teneke peynir götürmek isteyen var. Ama bunları arabada arkasına açtı mı zaten gümrük memuru şöyle elini bir attı mı açtı mı battaniyenin altına koymuşsunuzdur belki. Hemen eline koyduğu gibi e, buluyor. Onun için bakın aradan bir hafta geçmiyor. Yeni haberler geliyor sınırlardan. Yok para bulundu. Yok altın bulundu. Yok sucuk bulundu. Yok sigara bulundu. Yok e, bir karton sucuk bulundu. Arkası geliyor da geliyor arkadaşlar. Yani yorumlarda yazıyorsunuz. E, siz, siz de anlamıyorsunuz. Ben de anlamıyorum ama herhalde bazı vatandaşlarımız, gurbetçilerimiz diyor ki ya ben yirmi kere geldim, beni hiç aramadılar. Şimdi de aramazlar. Şansını deniyor. Biraz evvelki sigara olayı da öyle. Adam belki elli kere gelmiştir, elli kere aranmamıştır. Yanına sigara almıştır. Tam o zaman aranmışlardır. Ve tekrar söylüyorum, gümrük memurları bunun okulunu okuyor. Sizin vücut hareketinizden, yürüyüşünüzden, bakışınızdan, konuşmanızdan zaten şöyle bir yüzde elli anlıyor. Sizde yasak bir şey var mı yok mu? Evet. Arkadaşlar fazla yayını uzatmak istemiyorum. Hepinize hayırlı günler olsun. <coughs> Dinlendirici bir hafta sonu olsun. Kendinize dikkat edin. Sonunda ne diyorum? Sıhhat, sıhhat en mühimi. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.